E-Clutch nasıl çalışıyor? Spor motosikletlerde bu hep baş belası olmuştur. Torku çok güzel bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Sonra gazımı açıyorum şurada. Modumu yakalıyorum. Bu 4 silindirlik bloğun lezzeti de bayağı güzel ve özel.
Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. E-Clutch testlerimiz devam ediyor ve yanımızda CB650R var. Hem de E-Clutch'lı versiyonu. Gerçekten de bu şekilde neo retro bir tasarımın içerisinde güzel bir teknolojiyi görmek benim kalbimi heyecanlandırdı. Şimdi bütün detayları konuşacağız fakat öncesinde beni seviyor ve destekliyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype'lamayı unutmazsanız da çok memnun olurum. Anlatacak çok fazla şey var. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi şehir içerisinde kullanım sırasında şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Debriyaj kullanımı olmadığı için kullanıcı için inanılmaz bir avantajlı taraf oluyor. Çünkü motosikleti ne kadar severseniz sevin, bu debriyaj kullanımı işin içerisine girdiği zaman özellikle de spor motosikletlerde bu hep baş belası olmuştur. Fakat şehir içerisinde hareket ederken şu anda debriyajı hiç kullanmadığım için çok büyük bir avantaj elde etmiş durumdayım. Tabii ki de burada şey çok önemli. Debriyajın o ilk kavrama anında nasıl reaksiyon verdi çok önemli. Fakat burada güzel bir çözünürlük olduğunu söyleyebilirim. Gaz kolunda güzel bir çözünürlük olduğunu söyleyebilirim. Normalde ben mesela şeyden çekinmiştim. Elektronik gaz kolu olmadığından dolayı makinede. Dedim ki acaba bu dozajlama işini yaparken şehir içerisinde sıkıntı yaşar mıyız, yaşamaz mıyız diye bir acabam vardı. Fakat bunun anlamsız olduğunu fark ettim. Şu anda hani çok güzel bir şekilde otomatik modda makineyi kullanabiliyorum. Özellikle de hani şöyle bir özelliği var. 3. vitestesin. 3. viteste giderken bile durduğun zaman vites atarak durmanı istemiyor makine. Bu E-Clutch. O yüzden de sana büyük bir avantaj sağlıyor. Mesela şu anda 3. vitesteyim, bak durdum. Vites atmamı istemiyor. Böyle kaldım. Bak ben 100 kilogramım. Burada gaz verince de alt taraftaki o kavrama çok güzel bir şekilde çalışarak, o servolar görevini çok iyi bir şekilde yaparak beni tekrar yürütüyorlar. Bu anlamda da hiç sıkıntılı bir durum yok. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. E-Clutch nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Arkadaşlar burada şu gördüğünüz A olduğu zaman, makineyi uyandırdığınız zaman bu A modunda uyanıyor makine ve bu otomatikte olduğu anlamına geliyor motosikletin. Debriyajı hiç ellemeden makineyi bire aldığım zaman geleneksel bir şekilde makine şu anda gitmeye hazır. Ben şimdi debriyajı hiç ellemeden şöyle gazı açıyorum ve gördüğünüz gibi yürüdüm. Şimdi vites değiştirmek istersem artık motosiklette bir aşağı yukarıya quick shifter varmış gibi davranıyor bak. Hop bastım ve vites değişti. Yukarıya çektim ve vites değişti. Tekrar değiştirdim. Bak 3'teyim. Gazı hiç kapamıyorum bu arada. Gaz kapamayla ilgili bir durum yok. Gaz normal duruyorken vites değiştirmeye devam ediyorum. 4'e geldim, 5'e geldim. Güzel olan şeylerden biri de Gazı hiç kapamadan vites düşürebiliyorum. Bak bu çok güzel, görüyor musun? Gazı hiç kapatıp açmama gerek yok. Bu şekilde vites değişimini sağlayabiliyorum. Bak 4, 5, 6, çok güzel, çok güzel. Şimdi 6. viteste gidiyorum bu şekilde. Diyelim ki 6. viteste giderken yani birdenbire durmanız gerekti ve direkt hemen ani bir fren yaptınız burada. Şöyle durdun. Bak. Durduğun zaman burada vitesi 6. vitesten aşağı çekmene gerek yok ve makine stop da etmiyor burada. Ve 6. viteste bak ben 100 kilogramım. Burada gaz verdiğim zaman yine makine kavruyor ve seni yürütmeye başlıyor. Yani buradaki bu kalibrasyon, buradaki bu ayar çok iyi tutturulmuş durumda. Ben E-Clutch'ı gerçekten de test ettiğim süre boyunca hiç sıkıntılı bir şeyle, hiç kararsız kaldığı bir şey yaşamadım. Bu anlamda E-Clutch'ın çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Özellikle spor bir motosiklette E-Clutch'ı kullanıyor olmak hem kullanıcısına konfor verecek, bununla beraber de o sportif taraftan da ayrılmamış olacaksın. Şimdi diyeceksin ki peki, aa ne güzelmiş. <laughs> Diyeceksin ki peki ben şimdi E-Clutch'ta bu şekilde gidiyorum. Ben makineyi manuel olarak müdahale edebilir miyim şu anda vites değiştirmek istesem? Ya şimdi herkese şu soru sorulur. Neden debriyajı kullanasın ki, ama oldu ki gerekti. Şu debriyajı çektiğin zaman bak şuradaki otomatik işareti gidiyor ve vitesi sen değiştirebiliyorsun bak. Görüyor musun? Yani orada şey bir durumu da yok. Makinenin sıkıntılı, dertli, tasalı bir durum yok. Bir de bak şurada tekrar bir durayım. Dördüncü vitesteyim. Dördüncü viteste duracağım hatta. Şurada şöyle durayım. Mesela durdum diyelim. Şu an makine boşta. Sen dedin ki ben manuel olarak takılmak istiyorum baba. Böyle E-Clutch'ta M-Clutch'ta istemiyorum dedin. Neden öyle diyesin onu bilmiyorum ama şöyle debriyajı çekip birinci vites attığın zaman makine artık senin kontrolünde kalkıyor. Tekrar kendini E-Clutch'a aktif bir hale getiriyor. Ve sen yine bu şekilde viteslerini değiştirmeye başlıyorsun. Şimdi belki şöyle sorular gelecektir. Abi bunun DCT'den farkı ne, YAMT'den farkı ne diye gelirse. Arkadaşlar Honda'nın DCT'si tamamen farklı bir teknoloji bundan. Nasıl? DCT tamamen bütün kararları kendi alıyor. Bütün vites değişimlerini kendi yapıyor ve aynı zamanda DCT arkadaşlar orada çift kavrama, yani DCT ne demek? Dual Clutch Transmission var orada. Mesela 3. viteste gidiyorsun diyelim. 2. viteste 4. vites hazır bekliyor. Bu normal bir motosikletin üzerine eklenen E-Clutch mekanizması. Orada iki tane servo motoru var. Bu servo motorlarla beraber değiştiriyor makine vitesleri. Vites değişimlerinin kararını tamamen sen veriyorsun. Bu E-Clutch teknolojisi sana kalkış anında güzel bir destek veriyor. Vites değişimi anında güzel bir destek veriyor. Fakat onun dışında kontrol tamamen sende. Bununla beraber de gerçekten de çok lezzetli olmuş. Ben Çok fazla zorlamama rağmen, çok fazla test etmeme rağmen hiç kararsız bir şey yaşadığını görmedim. Hani normalde otomatik şanzımanlar çıkartıldığı zaman DCT'si de Honda'nın böyleydi. Ne yapılır abi? Onun bir gelişim süreci vardır. O gelişim süreciyle beraber de kullanıcıdan geri gelen dönüşlerle beraber güzel bir hale gelir. Fakat burada gerçekten de E-Clutch'ın yani çok rahat, çok profesyonel çıktığını net bir şekilde söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarım da şunu diyecektir. Abi bu E-Clutch adı altında zaten kalkış yaptıktan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü viteslerde quick shifter gibi çalışıyor makine. Size şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu servo motorlar yardımıyla buranın çok daha iyi çalıştığını, çok daha hızlı vites değiştirdiğini hissediyorsunuz. Çünkü normalde ne yapılıyor abi quick shifter'da? Ateşleme bir anlığına kesilerek şanzımanda vites değişimi yapılıyor. Burada ateşlemenin kesilmesi ya da farklı bir durumdan daha çok servo motorlar senin için vites değişimini sağlıyor. O yüzden burada böyle bir durum var. CB650R da ülkemize geldi. Bu Neo Retro tasarımıyla beraber arkadaşlar birçok dostumun dikkatini çekecektir. İlk olarak motor bloğunu konuşayım. İçerisindeki 4 silindirli blok arkadaşlar inanılmaz lezzetli bir hale gelmiş yapılan son kalibrasyonlarla beraber. İçerisinde 95 beygir ve 63 Nm tork veren bir blok var. Normalde 4 silindirli motorlar güzel dostlar doğası gereği yüksek devirlerde kullanıcısına lezzetli bir motor bloğu performansı verirler. Fakat ben tork ve güç eğrilerini incelediğim zaman gördüm ki arkadaşlar burada bu eğrinin tork güç performans eğrilerinin içerisinde çok güzel tork platoları yerleştirilmiş durumda. Bununla beraber de gaz kolunda belli bir devir aralığında torku çok güzel bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tabii ki de şunu da söyleyeceğim. Normalde abi bu motoru nerede test etmek lazım? Böyle biraz daha virajlı yollarda, biraz daha performanslı sürüşlerde test etmek lazım. Fakat bu bir ilk sürüş videosu. O yüzden elimizdeki imkanlar burayla sınırlı. Bir de bugün İstanbul'da gerçekten de çok zor bir hava var. İnanılmaz soğuk bir gün. Bu soğukluk beni ciddi anlamda yormuş durumda. O yüzden de bunu bugün buralarda test ediyoruz. Frenlere geldiğimiz zaman zaten şunu da söyleyeyim. CB650R ile CBR 650R arkadaşlar aynı bloğu kullanıyorlar. Aynı frenleri kullanıyorlar. Aynı süspansiyonları kullanıyorlar. Her şey aynı. Tamamıyla aynı her şey. Bu aynılıkla beraber de burada böyle bir 3-4 kilogram daha aşağıda bir durum var. Ve şunu söyleyebilirim. Oturma pozisyonunu çok daha tabii ki de CBR'a göre burada ergonomik. Daha dik bir oturuş var. Bununla beraber de makinenin kontrol edilebilitesinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hani ben makineyi yönlendirirken, kullanırken Hiçbir dengesiz durumla karşılaşmadım. Ağırlık merkezi çok güzel konumlandırılmış durumda. Normalde E-Clutch'ın gelmesiyle beraber makinenin yan tarafında böyle bir çıkıntı oluyor. Bu tabii ki de ağırlık merkezini değiştiriyor. Bu %100. Fakat bu tamamen yorum, teknik bir yorum. Öyle bir makineye yakın yapılarak öyle bir konumlandırma yapılmış ki burada, ki bunu dengelemek için muhtemelen makinenin başka yerlerine de müdahaleleri olmuştur. Bununla beraber ağırlık merkezi size böyle yanlış bir şey hissettirmiyor. Ben bu makineyi kullanırken en büyük kafamdaki sorulardan biri ağırlık merkezinin biraz daha yanlış bir yerde olacağı ile ilgili bir korkum vardı. Fakat öyle bir şey yaşamadım. Bak şimdi bir viraja geldim. Şöyle hem frenimi yaptım hem de hiç debriyajı kullanmadan vitesimi küçülttüm. Çok güzel. Çok güzel. Sonra gazımı açıyorum şurada. Modumu yakalıyorum. Gerçekten 4 silindirli blokları özlemişiz. Bu 4 silindirli bloğun lezzeti de bayağı güzel ve özel. Ve aynı zamanda bu önümdeki ekran aracılığıyla da arkadaşlar turn by turn yol tarifi alabiliyorsunuz. Dediğim gibi yine buranın kontrolünün içerisinde şanzımanın kontrolünü de, yani e-clutch'ın kontrolünü de yapabiliyorsunuz. Kademelerini seçeneklendirebiliyorsunuz. Ve bütün hepsi düşünüldüğü zaman gerçekten de hiç de fena olmayan bir makine yapmışlar arkadaşlar. Hani bunu bir test etmek lazım. Gerçekten de spor motosiklete bir böyle, ne diyeyim size, tabii ki de scooter demek çok zor ama o otomatik şanzımanın kolaylığını getirmiş durumdalar. Bu anlamda bakılınca da bu neo retro tasarımıyla beraber, yani hem teknolojinin hem de klasikliğin olduğu tasarımla beraber CB650R benim gerçekten de hoşuma gitti. Süspansiyonlara geldiğimiz zaman da şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ayarlanabilir süspansiyonlar yok üzerinde ama ben mesela 100 kilogramım. Şu anda arka ön yükleme ayarı da böyle orta ayarlarda. Hani ne en sonda ne ilk başta, ortada, ortadayım, ortada pozisyonu var. Bununla beraber süspansiyonlar hem ayranım dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın kıvamı yakalanmış süspansiyonlarda. İstediğin zaman böyle viraj yapabiliyorsun. Hem de şehir içerisine girdiğin zaman böyle çukurdan falan geçerken hani böbrekleri bıraktım gibi bir durumun içerisinde de bırakmıyor. Ve ayrıca frenlerden de konuşmak istiyorum. Ön tarafta zaten çift disk var, arka tarafta tek disk var. Nissin kaliperler var. Makinenin durmayla ilgili hiçbir acabası yok. Çok mükemmel, çok iyi bir şekilde durabiliyor. Belki şöyle bir şey ister, lastiklerin değişmesi gerekebilir. Biraz daha böyle performanslı bir kullanım yapacaksınız ama bu lastikler de bugün zemin kuruydu. Bu kuru zeminde soğuk ve kuru bir zemin vardı. Kuru zeminde bize sıkıntılı şeyler yaşatmadı.
Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde konuğum yeni CB650R ve E-Clutch teknolojisiydi güzel dostlar. Bu bir ilk sürüş videosuydu. İlla ki eksik noksan şeyler kalmıştır. Eğer öyleyse affola. Bu işler sizde karşılık bulduğu zaman çok da anlamlı ve güzel oluyor güzel dostlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu işler karşılık bulduğu zaman sizde güzel oluyor. Elimden geldiğince de bu kültüre katkı sağlamaya çalışıyorum. Bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölüme dek kendinize iyi bakın güzel dostlar. Hoşça kalın.